Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bugünkü dersimiz Müslüman olmayan birileri sevilebilir mi? Bir Müslüman başka birisini sevebilir mi? Müslüman olmayan birisini. Bakalım Kur'an bu konuda nedir? Bir Müslüman gayrimüslim bir kimseyi sevebilir mi? Bu konu ile ilgili birkaç tefsire baktım. Hiçbir şey bulamadım. Özellikle sevgiden bahseden ayetin tefsirine baktım. Ne yazık ki es geçmişler o cümleyi, görmezlikten mi gelmişler yoksa önemsememişler veya diğer ayetlerle çelişir algısı mı oluşmuş onlarda, orasını bilemem. Gayrimüslimleri ve diğerlerini veli edinmeyin diye pek çok ayet var. Fakat sevgi ayrı bir şey, onları veli edinmek çok daha farklı bir olay. İşte Kur'an'ın yasakladığı şey veli edinmek. Şimdi Kur'an'a bir bakalım. O nedir bu konuda? 28. surenin 56. ayeti. Doğrusu sen sevdiğin kimseyi doğru yola ulaştıramazsın. Fakat Allah dileyeni inşa eder ve Allah en iyi bilendir kimin doğru yola geleceğini. Evet. Bu ayette açıkça anlaşılıyor ki Peygamber aleyhisselam birisini, yani gayrimüslim, Müslüm olmayan ve hatta müşrik olan birilerini sevmiş. Ayet buna delalet eder. Sen sevdiğin kimseyi doğru yola iletemezsin, hidayet veremezsin ona. Evet. Demek ki Nebi Aleyhisselam hidayette olmayan birilerini seviyormuş. Bu sevgiyi Rabbimiz engellemiyor. Dikkatimizi şuna çekiyor. Hidayet bizim elimizde değil. Biz sadece doğruyu söyleriz, zorlamayız ve sevgimizden de vazgeçmeyiz. Çünkü sevgi gönül işidir. Bir insan annesini, babasını, kardeşini, akrabalarını, çocuklarını, komşularını, arkadaşlarını, halkını, milletini, vatanını sevebilir ve sevmelidir de. Bunda hiçbir beis yok. Çünkü ayet bunu yasaklamıyor.
10. surenin 99. ayeti. Eğer Rabbin yapmayı inşa etseydi, yeryüzünde kim varsa hepsi iman ederdi. Şimdi sen mi insanlar iman etsinler diye onları zorlayacaksın? Yani Nebi Aleyhisselam bazı insanları, gayrimüslimleri, Müslüman olmayanları sever. Yani sevdiği halde onların hidayete ermesini ister ve hatta neredeyse zorlayacak duruma gelir. Yani o kadar gönülden ister ki onlar hidayeti bulsunlar diye. Ama Allah-u Teala ne diyor? Sen onları zorlayamazsın. Sen sadece görevini yaparsın, tebliğ edersin. Allah hidayeti insanın hur iradesine bırakmıştır. İşte bu hur irade Allah'ın dilemesi anlamına gelir. Yani Allah özgür iradeyi insana vermekle adeta şunu demek istemiştir. Ben özgür iradeyi kullarıma verdim ki hiç kimse bu iradeye müdahale etmesin. Bu müdahale din konusu dahi olsa. İşte ayet tam da bunu söyler. Sen mi zorlayacaksın insanları iman etsinler diye? Evet, 10. surenin 100. ayeti. Hiçbir nefis için iman etmesi mümkün değildir. Allah'ın izni ona verdiği özgür irade olmasaydı. Aklını kullanmayanların üzerine pislik kılar. Akıllı insan aynı zamanda imanlı insandır. Hem bu ayette de anlaşılır. 67. surenin 10. ayeti. Evet, kulak verip dinleseydik veya aklımızı kullansaydık bu alevli cehennem ehlinden olmazdık. Bu ayet vahiy ile akıl birbirinin yerine veya birbirini tamamlayan olarak kullanılmıştır. Vahide özgür iradeyi destekler. Akıl da aynı şekilde. Her ikisi de zorlamayı kabul etmezler. Çünkü her ikisinin de kaynağı birdir, yani ilahi vahidir. 18. surenin 29. ayeti ve dedik ki Hak Rabbinizdendir. Artık iman etmek isteyen iman etsin ve görmemezlikten gelen de Küfretmek isteyen de küfretsin. Çünkü biz zalimler için ateş hazırladık. Alevleri kendilerini kuşatır ve eğer yardım isterlerse yüzleri kavuran erimiş katran gibi bir su verilir onlara. O ne kötü bir içecektir ve ne kötü bir yerdir. İnsan elbette ki ister sevdiği kimseler hidayet bulsun. Kim bunu istemez ki? Fakat bu bizim isteğimize göre olmuyor. Kişinin kendi özgür iradesi gerekir. Aynen ayette de öyle der. Artık iman etmek isteyen kimse iman etsin. Yani bir başkasının istemesi veya zorlamasıyla olmuyor. Çünkü Allah kişinin özgür iradesine bırakmıştır ki hiçbir kimseyi küçümsemesin, inandığının ve yaptığının karşılığını görsün diye. 3. surenin 119. ayeti. Fakat sizler öyle kimselersiniz ki onları seversiniz, onlar ise sizi sevmezler. Bu ayette de herhangi bir yasak getirmiyor. Fakat şuna dikkatimizi çekiyor. Siz onları sevdiğiniz halde onlar sizi sevmezler. Bu ayet dinci ehli kitaptan bahsediyor. Çünkü Müslümanlar onları sevdiği halde onlar dincilik yaparak Müslümanları sevmezler. Elbette ki onların içinde düzgün, ahlaklı, sevecen insanlar elbette ki vardır. Bunlar istisnadır. Evet, bugünkü dersimiz bu kadar. Herkese selam, saygı ve muhabbetler olsun. Bir dahaki derste görüşmek dileğiyle. Hamd Allah'adır. Selat tüm elçilere olsun.